Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir paket açılımı yapacağız. Bir alışveriş yaptım. Belki maaşımı değil ama bayağı bir şey yatırdım ve bunları bayağıdır bekletiyorum. Bir haftadır falan bekletiyorum açmadan sabırla. Hatta şunu, şunu iki haftadır falan bekletiyor olabilirim. İlk başta sadece bunu almıştım kendime bir yılbaşı hediyesi olarak ama sonra başka ihtiyaçlarım da oldu. Her yer indirim yapmaya başladı ve ben de daha büyük alışverişler yaptım. Bakın şu kutu yüz altmış yüz yetmiş lira. Şu yüz yirmi yüz otuz falan. Şu aynı şekilde yüz yirmi yüz otuz. Şu aşağıdaki iki yüz elli lira. Yani toplasanız bayağı bir altı yüz elli yedi yüz liralık bir alışveriş yaptım ve bu ay gerçekten bütçem sarsıldı. Üstelik üç tane yakın arkadaşımla doğum günüydü. Ve onlar da artı bir şey oldu. Dolayısıyla ben bu ay eksideyim. Eksideyim ama bu videoyu çekiyorum. Şu an çok mutluyum. Bunlara çok ihtiyacım olmasına rağmen hepsini beklettim. Hemen açmaya başlıyorum. Şununla başlayacağım. Bunun içinde benim gerçekten ihtiyacım olan şey ve ihtiyacım olmasına rağmen üç gündür açıp kullanmadığım bir ürün var. Teknosa'dan aldım. Kargo bir günde geldi. Çünkü yanlışlıkla bir günlük kargoyu seçmişim. <laughs> Bir gün geldi. Bak kargo bir günde geldi. Ve ben kargoyu açmak için üç gündür, dört gündür falan bekliyorum. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Bu arada makası emekliye çıkardım. Çünkü sürekli elimi kesiyorum bununla. Artık olaya falçatayla devam ediyorum. Evet. Bir adet oyuncu mouse aldım. Bir arkadaşımın tavsiyesiyle elli liralık bir mouse arıyorum dedim. Ve bana dedi ki biraz daha para ver. Bu paraya bulabileceğin en iyisi bu. Bunu al dedi ve ben de bunu aldım. Direkt inandım ve güvendim. Logitech'in yani böyle bir mouse işte. Şu an yukarıda inşaat sesi başladı ben video çektiğim için. Böyle bir mouse. Hiç şaşırmadım. Hiç şaşırmadım. Biri yukarıda ceviz falan da kırıyor olabilir. Emin değilim. Güm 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 bir şey yapıyor. Neyse, güzel bir mouse. Artık mouse'um ölmüştü. Bunlarla çok güzel zombi öldüreceğim. Bu pakete geçiyoruz. Bu pakette e, Missha'dan. Missha çok güzel bir Kore markası. Kore cilt bakım ürünleri, makyaj malzemeleri vesaire üretiyor ama maalesef biraz tuzlular. Çok fazla şey alamıyorum. Yine de şöyle kağıt maskeler aldım. Bunları çok seviyorum. Bu nedir? Çok güzel tester yolluyorlar. İnanılmaz çok tester yolluyorlar. Bu bir şampuan testerı.
dört tane e, krem test. Bir setin direkt testerını yollamışlar. E, serumu, kremi, gece gündüz krem falan filan var. Böyle hepsini uygulayabileceğimiz bir e, set tester yollamışlar. Başka bir krem testerı daha yollamışlar. Bir tane daha tester yolladılar. Bunlar, bu testerlardan iki tanesini falan seçebiliyorsunuz bu arada. Ve benim aldıklarım şöyle bir nem maskesi. Böyle bir göz aydınlatıcı gözaltı maskesi. Böyle bir salyangoz özlü nemlendirici maske. Böyle bir nem maskesi. Bir tane daha nem maskesi. Bir saç maskesi. Bunu daha önce denemiştim. Gerçekten güzel. Saçları yumuşacık yapıyor. İnanılmaz memnun kaldığım için tekrar aldım. Ee, bir adet daha yüz maskesi. Ne kadar çok maske almışım. Böyle bir maske. Bir tane de böyle yine salyangozlu bir e, nem maskesi. Ya bunların aslında sadece nem maskesi deyip geçiyorum ama farklı şeyler de yazıyordu. İşte derinlemesine nem maskesi, yok kırışıklık karşıtı, yok canlandırıcı, yok aydınlatıcı falan filan. Hepsinin farklı özellikleri vardı ama bence genel olarak maskeler benim için en azından sadece böyle inanılmaz bir yumuşaklık ve nem hissi bırakıyor. Ve ben Missha'nın maskelerini geçen sefer dört beş tane almıştım. Çok seviyorum. Böyle bir sürü maskem oldu. Baya baya seviyorum. Memnunum bu markadan. İşte böyle bunları aldım. Bu arada Missha'da yüzde elli indirim var. Normalde bu maskeleri atıyorum yirmi yirmi beş liraysa ben bunların tanesini böyle dokuz liraya on liraya falan aldım. Yeni yıl indirimi vardı. Gelelim bu kutuya. Bu kutuyu tamamen kendime bir yeni yıl hediyesi mantığında aldım. Her şeyin başlangıcı zaten bu kutu. Kidega'dan e, kitap alışverişi, kitap çizgi roman karışık galiba. E, bunu çok güzel paketlemişler. Her zamanki gibi Kidega'nın paketleri çok güzel oluyor. Kitaba göre uygun paket yapıyorlar. Ve benim inanılmaz hoşuma gidiyor. Bunu daha önce belirtmiştim zaten. Özellikle e, B K M'den sonraki o hüsranlığım, hüsranlık dolu videomdan sonra. Galiba ben ondan sonra bir, bir kitap alışverişi daha yapmıştım. Emin değilim. Yapmamış da olabilirim. Ha yok. Çizgi roman alışverişimde bahsetmiştim. Ve bunun, bunlar böyle Packup diye bir kargo şirketiyle çalışıyorlar. Bana mesaj geldi. E, kargo bir gün sonra geldi bu arada. Ba-, kargonuz yola çıkmıştır. İşte kamyon, kamyonetin, getiren kamyonetin G P S'i şudur. Buradan takip edebilirsiniz diye. Sokak sokak. Abi takip ettim ben kargonun bana gelişini, biliyor musunuz? İnanılmaz bir şey. Türkiye'de bunu yapan kargo firmasıyla da ilk defa karşılaştım. Ve ben yine paketi açamıyorum.
Sandman sonunda, sonunda Neil Gaiman'ı inanılmaz çok seviyorum ve sürekli kendime şey diyorum. Seren sen salak mısın? Neil Gaiman'ı bu kadar çok seviyorsun. Bu adamın çizgi romanını niye almıyorsun? Niye okumuyorsun diyordum ve en sonunda gittim Sandman'in ilk cildini aldım ve okumak için sabırsızlanıyorum gerçekten. Ya inanılmaz, internette sürekli, ben bu çizgi roman çıktığı günden beri internette sürekli stoklayıp stoklayıp almıyorum kaç yıldır ya. İnanılmaz merak ediyorum ve niyeyse almıyordum. Sonunda aldım. Sonra Avatar'ın çizgi romanını aldım. Çünkü ben Avatar'ı inanılmaz seviyorum. Çizgi filmini bayılarak tekrar tekrar izledim. Sanırım dört defa falan tekrar izledim. beş de olabilir, emin değilim. Dolayısıyla da çizgi romanı yine çok seveceğimi düşünüyorum. Çizimleri falan tamamen çizgi, çizgi filmle aynı. Bunu aldım. Bir arkadaşımın önerisiyle bu kitabı aldım. Ben daha önce hiç Hakan Günday okumamıştım ve bu romanı gerçekten inanılmaz seviliyormuş ve çok beğeniliyormuş ve çok güzelmiş. Ee, hiçbir fikrim yok. Ne romanın konusuyla ilgili bir fikrim var ne de yazarın yazım tarzıyla ilgili bir fikrim var. Ee, bunu alıp aldım, okuyacağım en yakın zamanda. Bayağı da kalınmış. Ben bu kadar kalın beklemiyordum. beş yüz on iki sayfa değil. beş yüz yirmi beş yüz otuz sayfa. Ee, en yakın zamanda bunu da okuyacağım. Kendime bir adet ajanda aldım. iki bin yirmi bir planlarımdan biri her gün ne olursa olsun, bir cümle bile olsun bir şeyler yazmak istiyorum. Şöyle günlük günlük ayırmışlar ve, e, yanında da böyle bir boş sayfa vardı. Daha ayrıntılı notlar alabilelim diye. Şurada da günlük eventler var. Haftalık bir ajanda. E, bilim kurgu ajandası içinde tahminimce bilim kurgu ile ilgili notlar falan var. Evet, böyle, e, resimler ve onlarla ilgili şeyler var, notlar var. Yazarlarla ilgili notlar var daha, daha çok. Böyle bir ajanda. Ee, dediğim gibi her gün bir şeyler yazacağım. Ee, ama atıyorum ki o gün bir şey, ya bir planım yok o gün için ve öncesinde oraya bir şey yazmadıysam da o gün ne hissettiğimi en azından bir cümleyle bile yazacağım. Yazamadıysam da bir şey, böyle bir doodle falan karalayacağım. Bir şey yapacağım. Ben bu defteri doldurmak istiyorum bu sene. Ve ajandalarla ilgili, e, bildiğim kadarıyla ya da günlüklerle ilgili tecrübelerime dayanarak söylüyorum ki ne kadar ince olursa o kadar çok hevesleniyorsunuz. Böyle bittikçe, doldukça hoşunuza gidiyor ve hevesleniyorsunuz. Benim aslında birçok günlüğüm, ajandam, bu tür defterlerim var. İsterseniz bir ara defterlerimle ilgili de bir, e, video çekerim. Ama ilk defa bu kadar düzenli ajanda tutma konusunda hevesliyim. Umarım tutabilirim. Şu an düşüyorum. Bir saniye. Kutunun dibinde kalmış. Böyle iki tane ayraç göndermiş. Aynı zamanda bir, e, masa takvimi göndermiş. iki bin yirmi bir masa takvimi göndermiş.
Gelelim beni batıran diğer bir alışverişime. iki yüz elli beş lira falan verdim buna. Watsons'tan aldım. Watsons da çok indirimdeydi. Çoğu şey yüzde elli, yüzde otuz, yüzde kırk indirimdeydi. Onun için zaten aldım. İhtiyaç dahilinde şeyler aldığımı düşünüyorum sonuçta. Yani hani boş şeyler almadım. Gidip de mesela ben böyle far paletidir, allıktır elimde varsa tekrar tekrar almıyorum. Gerek duymuyorum. Şimdi bir adet Neutrogena'nın gece kremini aldım. Bunu benim bir sürü videomda görmüşsünüzdür. Ben bunun yapısına bayılıyorum. İnanılmaz böyle slime gibi bir yapısı var ve gerçekten vazgeçemem, vazgeçiremiyorum. Bu benim bitir, yani bu benim aldığım dördüncü kutu falan. Üç kutuyu bitirdim. Çok güzel, çok seviyorum. Bir tane e, aloe vera L'Oreal'in bu aloe vera nem terapisini aldım. Bunu, bunu bir kere bitirmiştim ve gerçekten çok güzeldi. Yalnız ben onu yanlış almıştım. O şeydi, normal ciltler içinde. Şimdi kuru ciltler olan, yani kuru ve hassas ciltler için olanını aldım. Benim cildime daha uygun. O bile çok güzeldi. Bundan da umarım çok memnun kalırım ki kalacağımı düşünüyorum. Gerçekten günlük olarak inanılmaz güzel bir krem olduğunu düşünüyorum. Nivea'nın bir yatıştırıcı toniğini aldım. Normalde ben tonik kullanmıyorum. Bunu da almayacaktım. Ama benim şu temizleme, Nivea temizleme köpüğüne ihtiyacım vardı. Bu yüzde elli indirimdeydi. Ben bunu aldım. Bu da yüzde elli indirimdeydi. Ama Nivea'da ikinci ürüne artı yüzde elli indirim daha vardı. Yani bu inanılmaz ucuza geldiği için ben bunu aldım. Böyle ikisini de sepetime ekledim. İkisi de hassas ve kuru ciltler için. Biri temizleme köpüğü, diğeri de canlandırıcı tonik. Şu Herbal Essences'ın <laughs> Herbal Essences'ın sülfatsız serisini aldım. Bu şampuanı, bu da saç kremi galiba. Evet, şampuan, saç kremi. Hem boyaları koruyor, hem sülfat içermiyor, saçı besliyor vesaire vesaire. Daha önce hiç kullanmadığım bir marka. Ben O G X kullanıyordum. O G X de diyebiliriz. O G X, O G X, O X, O. Ben onu kullanıyordum. Bayağıdır, hani bir yılı aşkın süredir, hatta iki yıldır falan yani onu kullanıyorum. Saç kremi olsun, saç şampuanı olsun. İlk defa bu markayı kullanacağım. Çok övüyorlardı. Yani gerçekten çok övüyorlardı. İnanılmaz merak ediyorum. Kutuları çok güzel bu arada. Kokusu buraya kadar geliyor. Galiba bu bunun kokusu, bilmiyorum. Paket tamamen kokuyor zaten. Bir adet Pantene'in ıslak saçlara uygulanan, banyodan sonra durulanmayan saç bakım yağını aldım. Ben bunun yeşil kapaklısını şu an kullanıyorum ama bu sarı kapak olan saçı daha çok besliyor ve daha çok uzatıyor. Daha çok kırıkları e, önlüyormuş duyduğum kadarıyla. Onun için bunu aldım. O bitince bunu kullanırım.
Bir adet de saç boyası aldım. Şu an saçımda gördüğünüz rengin boyasını aldım. Çünkü her zaman stok kurtarır, yani stok yapmam gerekiyor saç boyası konusunda özellikle. Bir anda saç boyamam gerekebilir. Evde boya olmalı her halükarda. Bu da normalde otuz liraya falan satılıyor. İndirimde yirmi iki lira olması lazım. yirmi bir buçuk da olabilir. O civarlardaydı. Dolayısıyla gördüğünüz gibi bir sürü şey aldım. Bir sürü şey aldım ve bir yıl daha gerçekten cilt bakım ürünü, saç bakım ürünü falan hiçbir şey almayı düşünmüyorum. Zaten bayağı bir battım. Ben bu ay inanılmaz battım arkadaşlar. Yani bunları aldığım arkadaşlarımın doğum günüydü. Yani bir sürü şey yaptım falan filan derken kayboldum. Neyse. E, alışverişim bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.